Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, geçen videomda sormuştum. Burçların kahve fallarını istiyor musunuz diye. Ee, herkes burcunu yazmış. Çoğunlukla aslan burcu vardı arkadaşlar. İlginiz için teşekkürler. Fincanımı sevgili aslan burçları ve yükseleni aslan burcu olanlar için kapattım, niyetlendim. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinde bulunun. Bakalım fincan aslan burçları için neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak yapmanız gerekenler videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmak, ufak da olsa yorum yapmak. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Sevgili aslanlar, İnsanlar sizi gözlerinde büyütmüşler, büyütmüşler. Elbette e, yaptığınız işler, ulaşmak istediğiniz emeller e, var. Ama birilerinden yardım almanız gerekiyor. Sizi destekleyecek birileri var. Göğsünüzün kabaracağı zamanlar geliyor. İnsanlar zaten e, sizi olduğundan daha fazla abartıyorlar. Sanıyorlar ki bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Oysa ki her insan gibi birçok sıkıntı yaşıyorsunuz. Sadece renginizi belli etmiyorsunuz. Çevrenizde aktif olacağınız bir süreç geliyor. Evet. Dikkat edin siz yine de, dost görünümlü düşmanlar her zaman varlar. Fincanımızı açalım. Mutluluktan ağlayacağınız zaman geliyor. Evet, maddi olarak ferahlama var. Bildiğiniz rahatlamalar söz konusu. Ama birden değil. Birazcık zaman, birazcık sabır. Hayatınızı gözden geçireceksiniz. Nasıl yani diyeceksiniz? Bakacaksın, bu benim hayatımda ne? Ne anlama geliyor? İyi mi, kötü mü? Bana destek mi veriyor, köstek mi oluyor? Tek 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 inceleyeceksiniz. Daha sonrasında iyiye kötüye karar verip hayatınızı yönlendireceksiniz. Evet, bununla birlikte şimdi hemen göstermek istiyorum şurada. Çok net çıkmış fincanımı hemen netliyorum. Of, çok pardon. Hemen şöyle. <laughs> P ve A harfini göreceksin. Sonrasında şurada üç rakamı var. İsminde ya da soyadında P ve A harfi olan birisi ile üçlü bir vakitte görüşmen söz konusu. Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, üç rakamının geçtiği günler olarak yorumluyorum. Şimdi ailevi konular gündeme gelip seni birazcık yıpratabilirler. Dikkatli olmanda fayda var. Onlardan haber var sana.
Sevdiğinin, eşinin ailesi de olabilir, öyle söyleyeyim. Uzaktan geliyor bu haber ama iyi anlamda, kötü anlamda ya da gergin değil. Evet, yeni başlangıç yapmak istiyorsun, güzel, hoş ama bunlar hep düşüncede kalmış. Bu seni yıpratıyor. Geçmişe örtü çekersen senin için daha iyi bir süreç başlayacak ve planda kalmamalı sevgili aslan. Seni mutlu eden şeylere yöneliyorsun. Sıkıntıları kenara atıp birer birer mutluluğa doğru gidiyorsun. Ekstradan bir haberin daha var. Birçok haber alacaksın. İyi anlamda ilerlemek istiyorsun. Çok belirgin değil ama iki rakamı var. İkili bir vakitte seni şaşırtacak bir olay olabilir. Yani ummadığın bir insan ummadığını yapabilir. Sen zaten diyeceksin ki benim zaten bütün e, ummadığım insanlar her şeyi yaptı diyeceksin. Her ne olursa olsun e, kendine yönelme vakti. Yapacağın tüm planlarda iyi adapte olman lazım. İyi organize olman lazım. Nasıl diyeceksin? Eksik yedik var mı diye etrafını kolaçan etmelisin. Zaten fincan ee, şöyle söyleyeyim. Fincanı açmadan da birinin yardımıyla, desteğiyle bir iş yapacağını söyledim. İstediğin hedefe doğru. Eğer ki dikkatli olursan önünde hiç kimse duramayacak. İsminde E harfi olan birisi var. Ondan destek alacaksın. Konuşmalar, görüşmeler söz konusu. Evet. İşlerin gecikiyorsa, aksaklıklar varsa bunlar olmayacak anlamına gelmiyor. Beklemelisin. Doğru zamanda, doğru yerde zaten hedeflerin önüne tek tek çıkacak. Ya diyeceksin ki nasıl yani diyeceksin. Yeteri kadar bekledim, yeteri kadar sabrettim. E, bazı şeyler sen istedikçe sanki kaçıyormuş gibi senden. Evet, bir erkek sana böyle lafla, bedenen değil ama hani böyle sözde var diyeyim. Sözde var, sözde destek veriyor ama aslında yok gibi. Yani bir iş yapıyorsun, bir yere gidiyorsun, yanında yok. Ama konuşmaya gelince, söylemeye gelince maşallah hep yanındaymış gibi davranıyor. Evet, bununla birlikte geçmişte bıraktığın şeyler kafanı kurcalıyor. Ya küs, kırgınlık diyeyim. Böyle hani kırmışlar, üzmüşler seni ama sende bir içgüdüsel olarak barışma isteği söz konusu. Eğer ki geçmişe özlem duyup o insanı istiyorsan, şimdi şöyle söyleyeyim, açık ve net söylemek gerekirse geçmişten gelen aynı hatayı tekrar yapar. Dikkatli olmanda fayda var. Almışsın almamışsın, bu senin tercihin, bu senin hayatın, kimse karışamaz ama yine de e, bir ilişkide üzülüp de mutlu olabileceğini de bilmen gerekiyor. Artılarını eksilerini görmen gerekiyor sevgili aslan. Evet.
Kendini gösterme vakti. Nasıl diyeceksin? Ben zaten yeteri kadar, hayır hayır hayır, popüler olacağım bir süreç. Evet, insanların gözüne yeteri kadar batıyorsun. Ama e, ne diyeyim, yeni bir çevre edinebilirsin. Girdiğin ortamda dikkat çekebilirsin. Öyle bir süreçten bahsediyorum. Her ne olursa olsun kafandaki soruları çözeceksin. Kendine, sevdiklerine vakit ayırma vakti. Şimdi hayatında netleşmesini istediğin bir konu varsa onu artık netliğe kavuşturma vakti. Yani ne diyeyim, yarım kalmış bir şey vardır, tamamlamamışsındır, onu tamamlayacaksındır. Bu olmaz dediğin bir şey vardır, onun üstüne gideceksindir. Güzel anlamda söylüyorum. Belirginleştirme, netleştirme vakti. Evet, ilerleyen zamanlarda sıkıntıları atıp güzel fırsatlara doğru gitmen lazım. Tamam, evet, fırsatlar çıkacak da bunu değerlendirmen lazım. Ailevi konular var. Ailedeki konular her ne olursa olsun sonucu sana patlıyor. Yani e, sen düzeltmek zorunda kalıyorsun. Ne bileyim, orta yolu sen bulmak zorunda kalıyorsun. Sürekli sen çabalıyorsun ve bu seni çok fazlaca yıpratmış. Stres yapmana neden olmuş, öyle söyleyeyim. Şimdi isteğin, dileğin, o kadar gelgitler içinde kalmışsın ki ya, acaba olur mu, olmaz mı? Ama çok da önemli değil. Heves. Heveslerin çok fazla kırıldığı için bir türlü ilerleyememişsin. Seni durduranlar en çok sana müdahale edip seni sevdiğini söyleyenler. Kafanda yapmak istediğin şeyler için kimseyi dinleme. Çünkü bu hayat senin, hatası da senin, iyisi de güzeli de senin. Birine çok güzel bir tekme atıyorsun, hayatından dışarıya atıyorsun o insanı. Bir kadın, dikkatli ol. Yani e, çok sevdiğin bir insan olabilir, gerçek yüzünü görebilirsin ama hayatından bildiğin tekmeyi basıyorsun, gönderiyorsun. Evet, şaha kalkmış bir atım var. Bu ne demektir? İsteğin, dileğin, yani zaferin söz konusu. Bir haberle birlikte iyi anlamda ilerliyorsun. İkili ilişkilerde aklında hep sorular var. Nasıl yani diyeceksin. Çözemediğin, orta yolu bulamadığın sorular sana dönüyor yine. Yani bildiğin sen çözeceksin, sen yönlendireceksin ki iyi şekilde ilerlesin. Karamsarlığın bir müddet daha devam edebilir. Ama dediğim gibi silkelenip kendine gelmen gerekiyor. Hemen şöyle yaklaşıp göstermek istiyorum. Netleyeyim fincanı. C harfi var. İsminde C harfi olan birisiyle konuşmam var. Birazcık kafanı ağrıtabilir. Evet arkadaşlar, sevgili aslanlar, yükseleni aslan burcu olanlar, sizler için kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Bununla birlikte eğer ki tarot kanalında burçlar için tarot açılımı isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Kendi burçlarınızda genel bakım yapacağım. Orada da söyleyeceğim. Kendi burçlarınızda yazabilirsiniz. Ne kadar çok talep olursa o burca bakmaya karar verdim arkadaşlar. Sizin istekleriniz doğrultusunda ilerleyeceğim. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.